Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'te Murder Mystery 2'nin karışımını oynayacağız. Murder oldum. Bu arada Pet Simulator X'in niye karışımını söyleyeyim? Çünkü petler var. Petlerle yerdeki şeyleri kırabiliyoruz. Yerde bir şeyler var. Onları kırıyoruz. Öyle para toplayabiliyoruz. Şöyle kırayım hatta göstereyim. Çok vaktimi harcamak istemiyorum hatta ama boşuna. Adam öldürüp de para kazanabiliyorsunuz murder olduğunuzda. Orada arkadaşlar ben kastım gemler şey. O kadar şey değil. Zor kasılan bir şey değil ama para zor kasılan bir şey. Para zor kasılan bir şey olduğundan mütevellit. Arkadaşlar evet. Şerifimizi katlettik. Şerifimiz okey. Şerif halloldu. Şerif işini hallettik. Şerif silahını bulamazlarsa alamazlar da. Gidelim. Şunlar kesin para topluyordur burada. Hiç kimse para toplamıyor. Burada. Burada. Şöyle bıçak. Oo. 2 kill. Oo. Victory'yi kazandık. Arkadaşlar hemen bıçak fırlatmamızı göstereyim. Şak diye fırlatılıyor. Bu arada her kutu 500 lira. Silah kutusu 500 lira. Bunlar 500 lira. Bu petler de 500 lira. Bu arada oyun yeni çıkan bir oyun olduğu için coming soon diyor bunlara. Map seçme yok. Map seçme de coming soon. Yani yakında gelecek. Bunu kastım bayağı bir ben oynadım. Ama para o kadar kolay kasılmıyor arkadaşlar. Anca murder olduğunuzda iyi kasılıyor. Her kutu 500 lira ama ben bayağı bir kasacağım para. Öyle düşünün. Ben bir dur bakalım. Ben bir murder olunca görüşürüz. Hadi bay bay. Arkadaşlar videoyu başlattık. Devam ettirdim. Sıradaki turdayım şu an. Ama neden devam ettirdim? Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde bazı arkadaşlarımız fark edebilir. Bazıları fark edemez ama bu harita Five Nights Freddy's'teki bir harita. Bak şöyle ana yere geçeyim, göstereyim size. Bakın Five Nights Freddy's'te böyle bir yer vardı. Burada bir minik şarkı alanı ama arka odada böyle bir şey yoktu. Ben bunu bilmiyorum. Varsa da ama vardı galiba. Peki bilmiyorum ben. Haritayı düzenlemişler. Five Nights at Freddy's'ten alınmış biraz haritanı. Bakın şurada da biliyorsun burası klasik. Burası klasik yer. Bakın şöyle.
Para topluyorsunuz. Buradan para toplanıyor. Her şey 500 olduğu için ben para biriktireceğim bayağı bir böyle 10.000, 10.500 falan biriktireceğim. Öyle açacağım. Ama sürekli sırayla pet açacağım, bıçak açacağım, silah açacağım. Sonra tekrar aynı sıra. Sonra aynı sırayla açacağım. En sonunda zaten birine yetmeyecek, kesinlikle eminim. Aha arkadaşlar. Galiba beklediğimiz an geldi. Bak şurada bir gizli yer vardı, hatırladınız galiba. Evet arkadaşlar, bence bu cansız olmayı hak ediyor. Hak etti mi acaba? Ah arkadaşlar ya, arkamdan vurdu. Arkamdan vurdu, fark etmedim ya. Bu arada oyundaki çoğu kişi Türk. Şu Türk mesela. Ama tanımadım. Türk bakayım bir dakika, başka Türk var mıydı? Burada biri daha vardı. Siz video çekmeden önce bir Türk daha vardı. O Türk hastaymış. Geçmiş olsun dedim. Teşekkür ederim dedi. Aramızda güzel bir bağ geçti. Aha. Ben şeriflikte çok kötüyüm arkadaşlar. En iyi olduğum şey murder'lık. Bir de innocent'lik. Innocent'te de şerif silahını alıp vurabilirim ama. Yani direkt şerif olduğumda daha kolay olmuyor. Daha zor oluyor arkadaşlar. Çünkü şimdi neden daha zor oluyor diye sorarsanız şöyle diyeyim. Çünkü şerif olduğumda bıçak direkt şerif yanımda oluyor ve ölürsem direkt şerif silahıyla ölüyorum ve mutsuz oluyorum ki boşuna şerif oldum diye. Ama innocentken şerif silahını alıp vursam daha kolay. Neden? Çünkü üzülmemiş oluyorum. Alabiliyorum. Hem o gittikten sonra hemen alıyorum silah. Daha kolay benim için. Neyse dur. İzleyelim. Murder bu. Bu arada şerif kimin şerif olduğunu öğrenebilmek için izlerken ve bıçakları falan elinde açık değilse şu alttaki renk var ya, morlu, kırmızılı kırmızılı, onun murder olduğunu gösterir. Bu şerif ama galiba benden almış. Evet, benden almış silah. O hero diye göstermiyor. Ama beni biri izliyor olsaydı benim buradaki renk sarı olacaktı. Bir tek bu ikisi kalmış. Gördü. Gördü. Gördü.
Tamam. Arkadaşlar geçti ki zaman Allah. O adamın orada öldürme şansı imkansız. Vallahi bilmiyorum. Neyse dur bakalım. Açsam mı ya? Dayanamıyorum. Şunu ben çok çıkarmak istiyorum. Bu herhalde çatır çatır kırar. Çat tek atar. Neyse dur bakalım. Neyse. Yara. Aha. Arkadaşlar bence bu son murderlığımız olabilir. 3 kez murder olduk. Yani sayısı fazla 3 kez. Çok yakın yakın. Var mı biri? Selam. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Bir kişi mi kaldı acaba? Kesin bir kişi kaldı. O da iyi saklanıyor herhalde. Bir dakika. Şak. Of. Sıkıntılı mıyız kardeş? Orayı ben biliyorum ya. Korkma. Korkma ya. Ha? Şak. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugünlük bu kadar yetsin. Çok güzel bir video oldu. Siz de eğlenmişsinizdir inşallah. Ben çok eğlendim. Murder oldum çünkü çok kez. <clears throat> Ve görüşmek üzere. Bay bay. Ama dur. Bakalım ne oluyor? Innocent olursam vallahi kapat. Oo arkadaşlar bunu da izlemelisiniz. Ha arkadaşlar. Arka arkaya. Arka arkaya. Videoyu bitiremedim ya. Hadi bakalım. Video bitirmece. Sizi öldürmem gerekiyor çünkü videoyu bitireceğim. Of. Nasıl bir zark, nasıl bir hızlı öldürüş be bu. Bir dakika. Gel lan buraya. Tamam. Onu öldüremeyeceğim. Bunu öldürürüm. Hadi bakalım. O gitti. O gitti şimdi. Ben ne yapacağım? Şak. Hadi.
Aa, bir kişi daha mı kalmış? Şak. Arkadaşlar görüşürüz. Bu murderlık sondu. Hadi bay bay.